Karanlık atıyor.
Kendi zaten yetiyor.
Arkadaşlar.
Bu her hafta üç numara kimdir? Üç numara her hafta. İşte
Belediye Başkanımızın, Sayın Valimizin e, ilk komisyon kararı gereği e, almış olduğu e, karar sonucunda e, Hakkari il merkezindeki bütün taşıma firmalarının otogara e, gelip otogarda hem Van'dan hem Yüksekova hem Çukurca yolcuların otogara gelmesi ve otogardan e, dediğim yerlere gitmesi için böyle bir karar alındı. Biz de şu an otogara geldik. Otogardaki hem yer im- imkanı hem de insanlarımızın şehir merkezlerinden mahalledeki insanların otogara ulaşımı için e, Sayın Valimizin de bütün şehir içi arabaları otogara yönlendirdiği, insanların bu anlamda hiçbir şekilde mağdur edilmeyeceğini, biz de firmalar olarak e, Van Hakkari firmamızın e, biletlerinin miktarını bir nebze de olsa e, aşağı indirerek e, en azından bu ticari taksiler, o şehir içi e, ücretlerini e, yük olmaması için, insanlara yardımcı olması, yardımcı olmak için böyle bir çalışma başlattık. E, Hakkari Van bileti şu an doksan T L'ye indirdik. doksan T L, kırk T L bir indirimi yaptık. Bu kırk T L'lik indirimi de insanların işte taksi parası ya da diğer ulaşım araçlarını kullanmak için böyle bir e, yardımda bulunduk. Biz de bu şekilde düzene girmesi için, otogarın daha işlev hale gelmesi için e, firmalar olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Şimdi Türkiye'nin seksen bir ilinde hiçbir yerinde evinden alıp evine bırakma böyle bir hizmet anlayışı hiçbir yerde olmadığı için bizim halkımız genelde beni evden alın, beni eve bırakın e, Düşüncesiyle gelip gittikleri için bir nebze de olsa bu süreci atlatana kadar biraz sıkıntılı olacaktır. İnsanlar bu işe, bu, bu çalışmaya alışmak için böyle bir problem yaşayacağız ama netice olarak bir düzenin olması, bir kuralın olması ve bir yerimizin olması, bir otogarımızın olması çok önemlidir. İnsanlar bu anlamda yolculuk yaptığı zaman en az bir yarım saat, bir saat öncesinden planı yaparsa bir aksilik olacağını tahmin etmiyorum. Tabii Hakkari Merkez otogarımız, Hakkari Merkez'e biraz yani merkeze uzak e, düşüyor e, Hakkari'ye göre ama diğer illere baktığın zaman bazen on beş, bazen yirmi kilometre bir mesafeyle gidip e, toplu taşıma binip e, seyahat ediyorsun. E, bu anlamda insanlardan da istediğimiz bu konuda hani otogarın kullanılması için e, bize bu konuda yardımcı olmalarını istiyoruz. Gelmesi lazım buraya. Ben bir arayayım.
Hadi yolcu olan binelim. Gel abi.